Daha önceki videolarda havalimanı hakkında genel bilgiler vererek projenin hangi tarihte ve nasıl gündeme geldiğinden bahsetmiştim. Bugün sizlere üçüncü video ile Rize Artvin Havalimanı'nın yapım aşamalarını anlatacağım. Haziran ayında deniz üzerinde dolgu yöntemiyle inşa edilecek havalimanı için Yüksek Planlama Kurulu tarafından karar çıkmıştı. Fizibilite etüdü imzalanan Rize Artvin Havalimanı Ordu Giresun Havalimanı model alınarak inşa edilecek ve bu havalimanından iki buçuk kat daha fazla dolgu kullanılacaktı. Deniz üzerine inşa edilecek bir havalimanı olmasına rağmen kara havalimanlarıyla aynı boyutlarda ve özelliklerde olacaktı. Projenin iki bin on altı yılı yatırım programına alınması için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından Kalkınma Bakanlığı'na altı yüz milyon lira altyapı, yüz elli milyon lira ise üst yapı inşaatı olmak üzere toplam yedi yüz elli milyon lira proje tutarı teklif edildi. iki bin on altı yılı yatırım programına alındıktan sonra ise altyapı ihalesinin yapılması için çalışmalara başlandı. Eylül iki bin on altı yılında havalimanı projesinde revizyon yapılacağından dolayı ihale iptal edildi. Proje revizyonunun ardından havalimanının altyapısı için kısa süre sonra tekrar ihale ilanına çıkıldı. Ekim iki bin on altı tarihinde dönemin Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan, Türkiye'nin deniz dolgusuna inşa edilecek ikinci havalimanı yapılacağı alanda incelemelerde bulundu. Bakan Arslan, iki Kasım iki bin on altıda ihalesi edilecek havalimanı inşaatının dört yılda tamamlanacağını açıkladı. Yani iki bin yirmi bir yılı başında havalimanının bitirilmesi öngörülüyordu. Bu süre Rize ve Artvin halkı tarafından sevinçle karşılandı. Çünkü devasa bir projenin dört yılda bitirilmesi çok uzak bir zaman değildi. Kasım iki bin on altı tarihinde havalimanı için düzenlenen ihaleye on bir firma katıldı. İhale komisyonunca yapılan değerlendirmede teknik olarak yeterli alan firmaların mali teklifleri istendi. Ocak iki bin on yedide havalimanı inşaatı için mali teklifler alındı. İhaleye ön yeterlilik başvurusunda bulunan on bir firmadan beşi davet edildi. İhaleyi en uygun mali teklif veren Cengiz İnşaat, Aga Enerji İş Ortaklığı kazandı. Artık temelin atılacağı tarih beklenmeye başlanmıştı. Her atılan adım Rize ve Artvin'de heyecan yaratıyordu. Rize Artvin Havalimanı'nın hayal aşamasından gerçeğe dönüştüğünü anlattığım bu videoların üçüncüsünün sonuna geldim.
Bir dahaki videomuzda iki bin on yedi yılındaki gelişmelere yer vereceğim. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.